Hastaneler tıklım tıklım deniyor ama Sayın Sağlık Bakanı henüz bir açıklama yapmış değil bu konuyla ilgili. Daha doğrusu geçen hafta yapmıştı açıklamayı. Arkasından Tabipler Birliği ve başka uzmanlar açıklama yapıp gerçekten çürütmüşlerdi Sağlık Bakanı'nın o sözlerini Twitter'da paylaştı. Ama eskiden Sayın Sağlık Bakanı, hep söylüyorum ya, kameraların karşısına geçip bir açıklama yapardı her gün. Daha güvenilir olurdu o zamanlar. İnsanlar kendisine daha fazla güveniyorlardı ve insanlar kendilerine de daha çok dikkat ediyorlardı. Neden bundan vazgeçti Sağlık Bakanı anlamak mümkün değil. Şimdi kendisi dantelli veya desenli maskelerin fotoğrafını tweet atıyor. İşte olay böyle gitmemesi gerekiyor. Bakın, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı da uyardı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı da bugün ciddi bir açıklama yaptılar, uyarıda bulundular. Ekrem İmamoğlu vaka sayılarına değindi. Hani biz 1500 vaka var diyoruz ya Türkiye genelinde. Hayır dedi. Türkiye eşittir İstanbul. O vaka sayısı sadece İstanbul'da var dedi. Buyurun gelin karşılaştıralım. Benzer bir açıklama Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan geldi. Mansur Yavaş da Ankara'da 5663 kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı.
Geçtiğimiz salı 17 vefat var. Ama bakıyorum aynı gün açıklanan rakama bakıyorum. Türkiye çapında da diyelim ki 20, 21, 22 kişi var. Sadece Ankara'da 17 kişi.
Aynı şey İstanbul için geçerli. Yani şimdi biz bir daha tartışma açmış olacağız. Ya kardeşim tartışma açmak değil. Şeffaflık, şu anki veriler İstanbul eşittir Türkiye değerinde.
Açıklanan verilerdeki boşlukları sadece uzmanlar değil, yerel yöneticiler de sorguladı. Türkiye'nin başkenti ve mega kenti. Nüfusun ve salgının en yoğun olduğu Ankara ve İstanbul'daki ölüm sayılarıyla bakanlığın sayıları salgının başından bu yana hiç örtüşmedi. Aksine iddiaya göre makas giderek açıldı.
Ankara'da toplam 560 kişi öldü. 10 gündeki vefat sayısı %33. Günde 1 kişi, 2 kişi, 3 kişiydi. Şimdi günde 10, 10, 15, 15.
Bulaşıcı hastalık kayıtlı ölüm raporları alıyoruz artık. Ondan önce böyle bir şey yok. Yani Mart'ın 13'ü itibariyle bulaşıcı hastalık. Bizde var bütün ölüm rakamları.
A'dan Z'ye Covid-19'u konuştu İYİ Parti yerel yönetimlerle. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da Meral Akşener'le internet üzerinden buluştu panelde. Merak edilen salgının büyük şehirlerdeki gerçek boyutuydu. Çünkü ölüm raporları ve defin işlemleri belediyelerin kayıtlarında da yer alıyor.
Ne desek veya ne demesek. Biz bütün ölüm raporlarını alan kurumuz. Nakli de yapan biziz. Şu anda neredeyse veriler İstanbul eşittir Türkiye verileri, verilen veriler. Üstü ne olacak? Bizzat yazılı bunu yolladım Sayın Bakan'a.
Belediye başkanları Sağlık Bakanlığı'na seslendi ve verilerin bir arada toplanıp şeffaf bir şekilde açıklanması çağrısı yaptı. Bu haliyle gerekli tedbirlerin de ciddiyetle alınmayacağından endişe ediliyor.
Geçtiğimiz salı 17 vefat var.
Ama bakıyorum aynı gün açıklanan rakama bakıyorum. Türkiye çapında da diyelim ki 20, 21, 22 kişi var. Sadece Ankara'da 17 kişi. Bir günde bizim vefat sayımızı istesinler bizden. Bugün kaç tane defin oldu? O gün Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığını da yayınlayalım. Dolayısıyla çok altında yayınlamanın kime ne faydası var? Tam tersine milletimiz ne düğünden vazgeçiyor, ne cenazeden vazgeçiyor.
İddiaya göre bir başka şeffaf olmayan veri ise grip aşısının yeterliliği. Daha önce Sağlık Bakanı da gündeme getirmişti. Grip mevsimi olan Eylül ve Ekim aylarında Covid'in yıkıcı etkisi artabilir. Bunu önlemek için de grip aşısına talep arttı doktorların tavsiyesiyle. Ancak aşı piyasada yok iddiaya göre. CHP'nin eczacı milletvekili Erkan Aydın da aşıya dikkat çekti.
Buradan yetkilileri, Sağlık Bakanlığı şimdiden uyarıyoruz. Grip aşısının bütün vatandaşların ulaşabileceği şekilde tedariğinin sağlanması gerekiyor.